Video sorumuz daha var, görelim.
Günler, ellerinizden öperim. Size benim bir sorum olacaktı. Ben eşimin annesine babasına son nefeslerine kadar yanlarında bulundum. Baktım, hizmet ettim. İkisi de kanserden vefat etti. Ama şimdi benim annem kalp yetersizliği, babam felçli, köyde duruyorlar. Kış ayında olsun yanıma getirmek, onlara hizmet etmek istiyorum ama eşim bunu kabul etmiyor. Sen benim anneme babama baktın diye ben senin annene babana bakmak zorunda değilim diyor. Bu benim çok ağrıma gidiyor.
Allah Allah.
Anneme babama da hizmet etmek istiyorum. Evlatlık görevimi yerine getirmek istiyorum. Ama eşim kabul etmiyor. Bunu aydınlatırsanız sevinirim hocam.
Hocam buyurun.
Efendim ne güzel hanımefendi beyefendinin annesine babasına bakıyor. Fakat şimdi beyefendi diyor ki evet sen benim anneme babama baktın ama benim senin annene babana bakmama gerekmez. Ne kadar yanlış ya, ne kadar yanlış. Yani bakın bizim kültürümüzde kayınpeder, kayınvalide, yani baba yerine, ana yerine, hatta kayınpederimize baba deriz, kayınvalidemize anne deriz. Öyleyse babamıza, annemize hürmetkar olmamız lazım. Onların duasını almamız lazım. Hanımefendi hizmet ediyor beyefendinin anasına babasına ama şimdi ben yok senin anana babana hizmet etmem. Ya bir kere yaşlı kişiler hürmet etmek bizim kültürümüzdür ya. Yani men lem yuvakkir kebirena ve lem yerham sagirena feleyse minna. Büyüğümüze saygı, küçüğümüze sevgi göstermeyen bizden değildir. Yani genç birisi yaşlı birine hürmet ve hizmet ederse kendisi yaşlandığında kendisine hürmet ve hizmet edecek kişileri Allah hazırlar. Hadis-i şerif bunlar. Evet efendim.
Evet. Devam edelim. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Hocam hayırlı cumalar diliyorum. Kadınlar namaz kılarken ayakları çıplak kılabilir mi? Kadınlar son oturuşta Ettehiyyatü okurken oturuş şeklini yapamıyorum. Ne yapmam gerek? Teşekkür ederim.
Kadınlar ayakları çıplak şekilde çorapsız namaz kılabilirler mi diye soruyor. Bir de namazda, tahiyyatta, oturuşta ayaklarımı kadınların yapması gerektiği gibi yapamıyorum, ağrılarım oluyor diyor izleyicimiz. Bu şekilde namaz kılsam kabul olur mu diye soruyor hocam, buyurun.
Efendim, Hanefi mezhebine göre çorapsız namaz kılınabilir. Kadınlar Hanefi mezhebine göre çorapsız namaz kılabilirler. Ama diğer mezheplere göre çorapsız kılmaları ile namaz sahih olmaz. Yani diğer üç mezhebe göre hanımefendiler çorapla namaz kılmalı, ayakları çıplak namaz kılamazlar. Hanefi mezhebine göre çorapsız kılabilirler. İhtiyatan demek ki hanımefendiler namazlarını çorapla kılmalıdırlar.
Hı hı.
Kadınların bir oturuş şekli var.
Evet.
Yani sağ taraftan ayaklarını çıkarır ve öyle otururlar. Hanımefendi bunu yapamıyor. Nasıl kolayına geliyorsa öyle yapsın. Taat takata göredir. Yani bu şekilde oturunca şu namaz bir bitse diyor. Öyle değil. Namaz, bakın miracın gölgesi üzerimize düştü. Es-salatu miracül mümin. Namaz müminlerin miracıdır. Sevgili Peygamberimiz ömrünün en mutlu zamanını Miraç'ta yaşamıştır. O yüzden şair şöyledir. Serapa nur olur gönlüm anarken ben o miracı. Beyan etmek değil hatta tasavvurlar kimin harcı. Yani namazdan miraç hazzı, huzuru, mutluluğu duymalıyız. Yani şimdi hanımefendi oturamıyor bir türlü. Şu namaz bir bitse, bir kalksam nasıl kolayına geliyorsa o şekilde otursun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Remzi Yıldız, Bandırma'dan izliyoruz. Bize selam yok mu demişler. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı cumalar olsun inşallah demiş izleyicimiz. Bandırma'ya da selam edelim. Hayırlı sabahlar. Hatay'dan sevgiler. Hayırlı cumalar olsun. Bolu'dan hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Çankırı'dan izliyoruz. Bize de selam yollayın. Çankırı hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Siirt'e de selam edin demişler. Siirt hayırlı sabahlar. Hocamızın ellerinden öpüyoruz. Duasını bekliyoruz demişler. Kastamonu'dan Kastamonu'ya da selam edelim. Peki hediyelerimiz var. Şifre paylaşacağız. İlk şifreyi paylaşacağız. 3 hediyemiz var sevgili izleyenler. Bir kadife kaplı sanduka Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bu hediyeyi Döndü İpek hanımefendi veriyorlar. Vefat edenleri hayrına Mevla kabul buyursun. Bir kadife kaplı yine büyük boy Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Gördüğünüz gibi bir izleyicimize bu büyük boy Kur'an-ı Kerim hediye edeceğiz. Bir de muhterem hocamızın Hatıralarım kitabını hediye edeceğiz. Ama hepsinin yanında elbette Hacı annemizin bu 40 yamalı anneanne babaanne seccadelerinden de ilave edeceğiz. Bu hediyeler için 3 şifremiz olacak. İşte ilk şifre ekrana geliyor.
Lütfen not alınız. Yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El-Müteali, Ya Allah Celle Celaluhu.
Aklın mümkün gördüğü her hal ve tavırdan yüce olan Allah. Aklın mümkün gördüğü her hal ve tavırdan yüce olan Allah. Yani tefekkeru fi alâillah ve la tefekkeru fi zatillah. Yani Allah'ı yarattığı varlıklar üzerinde düşünün tecellileriyle. Bizzat kendini düşünmeyin, ona gücünüz yetmez. Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Zerreden küreye, canlıdan cansıza, bir şeyden her şeye, her şeyden bir şeye Allah'ın mührü var, imzası var, ilmi var, kudreti var. Onları görmek, onları görmek. Hani Kur'an'da geçiyor ya, Ya Rab gönderdiğin peygambere inandık, yani peygambere inandık, şahitlik ediyoruz. Ya Rab bizi şahit kabul et, şahit kabul et. Biz bütün bunlara görüyoruz, inanıyoruz, varlığına şahidiz ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İlahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Şahitlik ederim ki Allah'ım varsın, birsin, ezelisin, ebedisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.